Evet arkadaşlar, cümleten selamlar. Böyle bir boz dumanlı kirli ailesi paylaşıyorum. Boz dumanlı kirli perçem, boz dumanlı kirli takkalı, düz boz dumanlı kirli olarak arkadaşlar. Beyler burada bir tane boz dumanlı kirli erkek var. otuz metre, kırk metre, elli metre oynayan bir kuştur. Biraz kızmış. Şu an biraz gevşetmiş. Bakın şu yavru çok iyi başlamış. Kaybetmişler. üç gün sonra gelmiş. üç gün kapıda kalmış. Şu an gayet iyi. Bir çift boz dumanlı kirli takkalı var. Damızlık. Bir tane boz dumanlı kirli perçem var. Baş kanatları yarım. Kuş çok iyi başlamış. Devam ettirilecek bir boz dumanlı kirli perçem erkek var. Bir boz dumanlı kirli erkek daha var arkadaşlar. Sökük, baş kanatları yarım. Abiler kuşları şöyle bir göstereyim. Bir inceleyin. Kuşlar gerçekten geçerli. Düşünen olursa arkadaşlar toplu sahiplendireceğiz inşallah. Arkadaşlar bu grupta da erkek ağırlıklı, bilginiz olsun. Bir boz dumanlı kirli yavru kızması dişi, boz dumanlı kirli takkalı dişi. Bakayım başka burada dişi. Bir de arkadaşlar şu boz dumanlı kirli dişi olabilir. Yani üç tane dişi var gibi duruyor içinde. Bilginiz olsun. Alan abi kardeşim gönül rahatlığıyla kuşları koyabilir. Boz dumanlı kirli takkalı, boz dumanlı kirli perçem serisi, bilginiz olsun.